Yalan söylemenin caiz olduğu yerler var mıdır? Yalan olmamış bir şeyi olmuş, olan bir şeyi olmamış gibi veya olduğundan farklı göstermedir. Doğruluğun zıttı olan yalan kötü bir haslettir. Öyle ki yalanı aslında yalancılar bile sevmez. Doğruluksa zatında güzel bir sıfattır. Yalancılar bile işlerine gelmediği için açıktan olmasa da özü sözü bir, dürüst ve dosdoğru insanları takdir eder. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadis-i şeriflerde yalan, kafir ve münafık sıfatı kabul edilir. Doğruluk, sadakatse peygamberlerin ve salih kulların en önemli vasıflarından biridir. Daha peygamberlik vazifesi verilmeden önce Muhammedü'l-Emin diye anılan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğu en zirvede temsil etmiştir. Doğruluk mümin, yalan kafir sıfatı olmakla birlikte bazı İslam alimleri bir iki hadise dayanarak çok zorunlu bir gerekçe varsa şu üç yerde yalan söylenebileceğine hükmetmişlerdir. Savaşta düşmanı yanıltmada, dargınları barıştırmada, hanımla beyin arasını bulmada. Bu hükmü veren hadis alimlerinin çoğu şu görüştedir. Burada ruhsat yani izin verilen yalan hiç olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek değildir. Kelime oyunları yaparak istiare veya mecaz yoluyla sözü olduğu gibi değil de karşınızdaki kişinin sizin istediğiniz gibi anlayacağı şekilde söylemektir. Mesela savaşta düşmanı şaşırtmak için kralınız öldü diyorsunuz. Burada siz daha önce ölen kralı kastediyorsunuz ama düşman başlarındaki kralın öldüğünü anlıyor. Böylece düşmanın bir an için paniklemesini, moral ve motivasyonun bozulmasını sağlamış oluyorsunuz. Konunun iyi anlaşılması için bir misal daha verelim. Diyelim ki siz dargın iki Müslümanı barıştırmak istiyorsunuz. Bunlardan birinin Allah'ım bütün Müslümanlara yardım et, ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışla diye dua ettiğini duydunuz. Diğerine gidip bak falan kişi senin için dua ediyor, güzel temennilerde bulunuyor diyorsunuz. Bunu derken o kişinin de Müslüman olarak o duaya dahil olduğunu düşünüyorsunuz. Ama karşıdaki kişi arkadaşının kendisi için hususi dua ettiğini anlıyor ve kalbi ona karşı yumuşuyor. İşte İslam alimlerinin sadece yukarıda belirtilen üç yerde ve zorunlu hallerde izin verdikleri yalan bu türdendir. Bu iki misalde söylenen sözler gerçek dışı sayılmaz ama tam doğru da değildir. Bunlar açıkça olmasa bile bir bakıma dolaylı ve örtülü yalanlardır. Onun için bu konuda çok hassas olmak gerekir.
İşin aslına bakılırsa ne açık ne de örtülü yalanlarla kalıcı bir güven ve olumlu bir etki sağlanabilir. Üstelik gerçek eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Örtülü de olsa söylenen yalanın açığa çıkması çok defa aradaki güven duygusunu sarsacaktır. Bu ise faydadan çok zarar getirir. Günümüzde bu husus çok daha büyük bir önem arz etmektedir. Bugün haramla helal, kötüyle iyi, yanlışla doğru adeta iç içe girmiş durumda. İnsanlar çok basit şeyler için rahatlıkla yalan söyleyebiliyor. Bundan dolayı çağımızın büyük bir İslam alimi yukarıda bahsettiğimiz ruhsatın belirli bir zaman içinde verildiğini ve günümüzde geçerliliğini kaybettiğini söylüyor. Bu İslam aliminin bizim için ölçü olarak fikirlerini özetle aktarmakta fayda var. Küfür, yani Allah'ı ve iman hakikatlerini inkar, bütün çeşitleriyle yalandır. İmansa doğruluktur. Onun için yalan ve doğruluk, doğu ile batı, cehennem ateşiyle nur, küfürle iman kadar birbirinden uzaktır. Peygamber Efendimiz'i ve sahabe-i kiram efendilerimizi yücelerin yücesine çıkaran doğruluktur. Yalancı peygamber Müseyleme-i Kezzab'ı ve onun peşinden gidenleri alçaltan yalandır. Geçmişte bazı İslam alimlerinin maslahat ve zaruret için verdiği izin o günden bu yana çok suistimal edilmiş, günümüzde yalan o kadar yaygınlaşmış ki yeryüzünde güven ve huzur yerle bir olmuş. Onun için bugün yalana kesinlikle izin verilemez. Sonuç olarak Müslüman için iki yol vardır. Ya doğru söylemek veya susmak. Üçüncü bir şık yoktur. Evet, her söylediğin doğru olmalı fakat zamana ve zemine göre bazen susmak daha hayırlıdır. Doğruyu söylemek, söyleyene veya hakikate zarar verecekse orada konuşmamak daha uygun olur. Yazımızı Peygamber Efendimizin güzellerden güzel şu tavsiyesiyle noktalayalım. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin yahut sussun.